Bayağıdır İngilizce videosu çekmiyoruz. Yorumlarda geliyor abi İngilizce videonu özledik diye. Ben de aklımda bir video var demiştim. İşte o video bu video. Neden yabancı dizi izleyerek İngilizce öğrenilmez? Ben çok önceden bir çalışma yapmıştım. Yabancı dizilerde altyazıları farklı şekilde çeviriyorlar diye. Önce bir onu görelim.
Prison Break dizisi birinci bölümden aldığım kesitler. Fotoğrafını çektim. İngilizce altyazısını buldum, fotoğrafını çektim. Türkçe altyazısını buldum, fotoğrafını çektim. İkisini birleştirdim. Şu an sizlere tek tek göstereceğim. This is the police. Dikkat etmeniz gereken nokta bu. Peki Türkçe'ye ne diye dönmüş? Polis konuşuyor. Hadi burası neyse. You are completely surrounded. Etrafın sarıldı. Bu hemen hemen aynı ama this is the police. Polis konuşuyor. Bir fark yok aralarında yani hemen hemen e, aynı anlamlara geliyor, geliyorlar. Ama İngilizce öğrenmek için izliyorsanız eğer this is the police kelimesi polis konuşuyor demek değil. This is the police bu polis demek. Anlatabiliyor muyum? Siz burada Türkçe izleyerek bunu öğrenemezsiniz. Başka örnek. Diyor ki at some, some point we got to pull the trigger on this thing. Yani bu konu üzerinde tetiği çekmeliyiz diyor. Bu Amerika'da kullanılan bir kalıp. İşte biri yorum yapmış. Kardeşim sen Amerika'ya gittin bize kalıplar öğret. Bakın kalıp bir. We gotta pull the trigger on this thing. Çok basit. Bu konu hakkında tetiği çekmeliyiz. İşi bitirmeliyiz diyor. Bak Türkçe nasıl çevirmiş? Bunu biz bir noktada son noktayı koymalıyız. Bunlar dil hani bir yandan İngilizce altyazı izleyin diyorum. Bir yandan da şunu gösteriyorum. Dil farklılıkları yani Türk İngilizce kelimeleri Türkçe'ye çevirmeye çalışmayın ve Türkçe düşünmeyin. Geçelim. Are you having second thoughts? İkinci düşüncelerin mi var? İkinci düşüncelere mi sahipsin demek. Kafam mı karışık diye çevirmiş. Türkçe izlersen öğrenemezsin. Diyor ki she's always calling me beforehand. Letting me know she's coming. Yani bildiriyor diyor geldiğini. Gelmeden önce hep arardı. Bakın let, let ne oldu? Let hani şey yapmak, e, izin vermek, bildirmek gibi. Let me know, beni bilgilendir gibi bir şey mesela. Ne oldu? O gitti. Gelmeden önce arardı mesela. Beforehand diyor. Önce diyor. She's coming. Gelmeden önce ne oldu? Letting me know gitti mesela. O let, let olayı gitti. Geçelim. This time man I ain't heard a peep. Mesela bir kalıp daha. Ain't burada have not demek. Bu e, slang'tir. Bunu böyle çok görmezsiniz normalde formal şeylerde. Ain't burada işte I am not anlamına da geliyor. I have not anlamına da geliyor. I ain't heard a peep. Peep işte burada korna sesi demek. Bu sefer tık yok diye çevirmiş. Yani tamamen farklı cümleler, anlatabiliyor muyum? Tık yok nerede? Bir korna sesi bile duymadım nerede? Burada sadece en alt cümleye bakacağız. Pop Scofield'da diyor ki I can promise you that. I can promise you that. Sana bunun sözünü verebilirim diyor.
Ne çevrilmiş? İnan bana. İnan bana demek believe me. Nerede believe me nerede? Ben sana bunun sözünü verebilirim nerede? Çeviri farklılıklarına bakın. Buna geçelim. Son örnek sanırım aynen. John Abruzzi, John Abruzzi karşımızda. Diyor ki what is this all about? Ne demek bu? What is this all about? Şimdi ben bu, bunu gördüğümde Türkçe'ye çevirmeden anlıyorum ne demek olduğunu ama Türkçe'ye bu dönmüyor. Yani neler oluyor? Bu ne demek? Bunların anlamı ne? Bu, bu, bu ne hakkında gibi böyle saçma sapan bir şey ama bu adam bunu Türkçe ne diye çevirmiş? Ne istiyorsun? Çok basit. Bak adam böyle çevirmiş. Yani bu adamlar böyle çeviriyor bunu. Ne istiyorsun ne demek? What do you want? Ya da what do you want from me? Ama bakın adam nasıl çevirmiş.
Şimdi tabii ki biliyorum. İngilizceden Türkçe'ye birebir çeviri olmuyor kelime kelime. O yüzden bu çevirmen arkadaşlar ki birçoğunun İngilizcesi benden çok çok daha iyidir. Türkçe'ye en uygun kalıbı buluyorlar. Atasözlerinde de böyledir, deyimlerde de böyledir. Örnek veriyorum. Türkçe'de biz ne deriz? Ağaç yaşken eğilir. Sen bunu İngilizceye çeviremezsin. Adam der ki ne alaka lan ağaç yaşken eğilir. Ama bunun İngilizcesi ne? You can't teach an old dog new tricks. Yani yaşlı köpeğe yeni hileler, yeni hareketler öğretemezsin. Ama şimdi Türkiye'de düşsene bunu söylediğini. Yaşlı köpeğe yeni hareketler öğretemezsin abi. Ne köpeği hemşerim? Ne yaşı? Ama ağaç yaşken eğilir dediğin zaman cuk oturuyor. Şimdi anlam kaymasın diye çevirilerin farklı yapılmasının yanı sıra bir de yabancı dizilerde karakter bir cümlenin başını söylerken Türkçe'de o cümlenin sonunun çevrilmesi, sonunu söylerken de başının çevrilmesi problemi var. Bu da İngilizce ve Türkçe'de kelimelerin farklı dizilmesinden kaynaklanıyor. İngilizce ne diyorsun? I'm going to school. Ben gidiyorum okula. Türkçe ne diyorsun? Ben okula gidiyorum. Fiil sonda. Örnek olarak Spartaküs'ten bir sahne göstereceğim şimdi. Bakın. Şimdi Crixus diyor ki I would rather see it dead. Ama ne diye çevriliyor? Senden süt emdiğini görmektense. Şimdi Crixus'un henüz söylemediği partı çevirip koyuyorlar. Ondan sonra ölmesini tercih ederim. Yani I would rather see it dead. İlk söylediği şeyi sonraki kısımda aşağıda çeviriyorlar. Bakın ya da bu sahne. İyi dinleyin şimdi.
We have lived and lost.
We have lived and lost. Yaşadık ve kaybettik diyor, değil mi? Ama bakın altyazıda ne diyor? Çok uzun zamandır efendilerimizin keyfine göre. Bakın böyle bir şey söyledi mi adam? Söylemedi. Ama şimdi söyleyecek. Dinliyoruz.
At the whims of our Masks for too long.
Bu kadar. Yani anlatmak istediğim mesele, yazılı dizi izlerken Türkçe kesinlikle izlemeyin. Çünkü Türkçe izlediğiniz zaman adam cümlenin başını söylüyor İngilizce'de. Sizin ekranınıza henüz adamın söylemediği kısım çevriliyor. Sonra adam son kısmı söylüyor. Bu sefer de ilk söylediği çevriliyor. Çünkü Türkçe'de, İngilizce'de dizilimler farklı. Örnek veriyorum, evinize bir yabancı girdi. Amerika'da şöyle denir. I will call the police. Polisi arayacağım. If, eğer, ortaya koyuyor if'i. If you don't leave my house. Evi terk etmezsen, bu evden çıkıp gitmezsen polisi arayacağım. Türkçe'de polisi arayacağım eğer evden gitmezsen. Tam olmuyor. Nasıl bizde? Eğer evden gitmezsen polisi arayacağım. Önce if'i koyuyoruz. Onlar da genelde ortaya geliyor. Zaten bu sebepten ötürü herkes Türkçeden yola çıktığı için İngilizceyi bir türlü öğrenemiyor, anlayamıyor. Diyor ki ben öğrenemiyorum kardeşim, bu çok zor. Çünkü Türkçeden yola çıkıyorsun. Halbuki İngilizceyi, Türkçeyi tamamen unutup farklı bir dilmiş gibi ele alacaksın. Bakın mesela, I would rather play football than to play basketball. Çok basit bir cümle. Çok basit. Adam diyor ki ben kardeşim futbol oynamayı basketbol oynamaya tercih ederim. Ama cümleyi nasıl kuruyorum? Bak, I would rather, tercih ederim. Play football, tercih ederim oynamayı futbol. Tercih ederim oynamayı futbol, basketbol oynamaya ya da oynamaya basketbol. Yani dilimler ne kadar farklı gördünüz mü? Türkçe düşünüp İngilizceye çevirdiğimizi düşünelim. Yani kelimeleri biliyoruz ve İngilizceye çevireceğiz. Ne dersin mesela playing football, futbol oynamak. Playing basketball, I would rather, tercih ederim. Olmuyor, anlamsız bir şey oluyor. O yüzden benim her zaman tavsiyem şu. Zaten ana kuralımızı biliyorsun işte. Y, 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 yabancı ülke, yabancı arkadaş, yabancı dizi, müzik, kitap neyse. Şimdi yurt dışına çıkamıyorsun. Yabancı arkadaş edinemiyorsun. Mecbur üçüncü uyguluyorsun ama onu uygularken de Türkçeden soyutlanman lazım. Bunu söyleyince de genelde millet diyor kardeşim biz bu dili bilmiyoruz ki. Komple İngilizce bir şey izleyelim. İngilizce adamlar konuşacak ve İngilizce altyazı olacak. Ya o zaman da kural çok basit. Açacaksın bir diziyi, açacaksın İngilizce ve Türkçe altyazıyla bir kere diziyi bitireceksin. Öğrenme amacı gütmeden sadece kulağın gelişir. Türkçe altyazı izlersen tek artısı İngilizce kulağın gelişir. İzledin, bitirdin. Diziyi biliyorsun. Ne olacağını biliyorsun. Finalde görmüşsün artık. Bitirmişsin diziyi. Başka diziye geçeceksin. Kardeşim orada duracaksın bir dakika. O diziyi eğer İngilizce öğrenmek istiyorsan tekrardan bu sefer İngilizce altyazıyla izleyeceksin. İşte o zaman ya ben burayı anlamadım derdi yok. Çünkü orada ne olduğunu zaten biliyorsun.
Ve orada ne olduğunu bildiğin için, konuyu bildiğin için, ne olduğunu ne olacağını bildiğin için az çok kelimelerini kaptığında cümleden de yola çıkabileceksin. Parçadan bütüne bir anlam oluşturacaksın. Ben mesela hiç unutmuyorum, circumstances kelimesini bu diziyle öğrenmiştim. Ben izliyorum diziyi, habire circumstance, circumstance, işte my circumstance, under this circumstance. Lan circum ne bu dedim ya en son. Hani bazı yerleri kelimelerden anlıyorum, cümle bütünü kuruyorum. Bazı yerlerde anlamadan geçiyor. Dedim bu ne ya, en son bakayım. Koşullar demekmiş. Bundan sonra ne zaman biri circumstance, tamam koşullar babacım. Adamlar söylemeden anlıyorum. Bu koşullar, bu koşullar altında çalışamam. İşte benim koşullarım farklı. Siz de bu şekilde İngilizcenizi pratik edebilirsiniz. Epeydir İngilizce videosu gelmiyor dediniz. İşte İngilizce videosu. Sırada hangi video gelsin? Yorumlara yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Her zaman söylediğim gibi ne şartlar altında olursak olalım, mücadeleye devam.